Denedim. Babama verdiğim sözü tutmayı denedim. Elime kire bulaştırmadan sadece yeteneğimle para kazanmayı denedim. Başaramadım. Kaç masum insanı korkuttum. Kaçını gasp ettim. Kaç kişinin evini soydum, kaçtım. Belki de bunlar yaptıklarımın bir bedeli. Yoksa sadece bir ceza mı? Ya da basit bir sınav. Peki, korumaya çalıştığım gururuma ne oldu? İki tane serseri, taşşak geçti. Köpek gibi davrandı. Neden elim silahıma gitmedi? Neden babama verdiğim sözü bu sefer tutamadım? Neden elim titredi? Neden buna izin verdim? Hayır. Hiçbir şeye izin vermedim.
Annen olur tüm olanlar için affet.